Merhabalar, Clinic Athletic YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün size donuk omuzla ilgili neler yapabilirizden bahsedeceğim. Öncelikle donuk omuzu tanımlamak istiyorum. Donuk omuz, 3 eklemden oluşan omuz ekleminin kapsül şeklinde tamamını saran bir yapının travmatik veya da non-travmatik, yani travmaya bağlı olmayarak tekrarlı hareketlerde yanlış pozisyonlarda tutarak eklemin inflamatif bir sürece girmesiyle beraber hareket açıklığını kısıtlaması. Yani normalde tam olarak omzumu açabilirken ya da yana doğru açabilirken donuk omuz inflamasyonu başladığı takdirde eklem aralıkları 90'ın altına kadar inebiliyor ve kişiler ağrılı bir şekilde yukarıya doğru hareket edemiyor. Omuzun fizyolojisinde 3 eklemin birbirine entegre olması daha komplike bir yapı formuna doğru girmesine sebep oluşabiliyor. Bundan dolayı süreç biraz daha ağrılı ve uzun soluklu olabiliyor. Hareket kısıtlılığının ortaya çıkması bizdeki mobilite egzersizlerini kişiye anlatmamız ve öğretmemizi gerekli kılıyor tedavide ve bugün videoda size bunlardan bahsedeceğim. Öncelikli olarak anterior kapsül germeyi göstereceğim. Çünkü inflamasyon sürecinde doğrudan kapsül etkilendiği için sanki bir torba poşet gibi düşünebilirsiniz, yoğurt poşeti gibi. Eklemi içeride büzüyor ve tamamen hareket açıklığını kısıtlıyor. Onun için stretchingler, yani germeler, statik germeler çok önemli. Tedavide de yer veriyoruz ama kişiye de öğretmek çok da faydalı. Kişi düz bir duvar bulması gerekiyor. Ağrılı olan ve kısıtlı olan omzunu 0-0 yaklaştırıyor ve kaldırabildiği kadar kolunu kaldırıyor. Daha sonrasında diğer eliyle bileğinden tutup ağrı eşiğinde ağrının maksimum yapmasını istemiyoruz. Asla irritasyon istemiyoruz. Minimal derecede omzunun da üstüne yükü vererek kolunu aşağı doğru indirebildiği kadar indirmesini istiyoruz. Daha sonrasında ağrıyı hissettiği takdirde tekrar yukarıya doğru çekip ve gevşeyerek nefesle beraber götürmesini istiyoruz. Eğer ki çok fazlasıyla ağrı hissetmezlerse 3x10, yani 3 set 10 tekrar şeklinde sabah akşam bunları yapabilirler. Eğer açı arttıysa ve yavaş yavaş aşağı doğru iniyorsa daha fazlasına yavaş yavaş götürebilirler. İkinci egzersizimizde ise aparat olarak düz bir ahşap sopaya ihtiyacımız var. Sağlıklı olan omzumuzdan yararlanarak diğer omuz, tutulan omuzda, yani etkilenen omuzda hareket açıklığını ortaya çıkartmaya çalışıyoruz. Sopadan omuz aralığında bir eşitte tutup yavaşça yukarıya doğru omuzumuzun izin verdiği kadar kaldırıp geri getiriyoruz. Ve bunu 3 boyutlu şekilde 3 yönde yapabiliriz. Kişiye gösterdiğimiz gibi omuz aralığında yerleştirip Beraberinde sağlıklı omuzla beraber nefes alıp maksimum seviye geldiğinde vermesini istiyoruz. Bir tık zorlayabilir omzu. 5 saniye kadar kalıp tekrar bir şekilde aşağı doğru indirmesini istiyoruz. Tekrar sağlıklı omuzdan güç alacak. Diğer omuzda sıkı bir şekilde eller tutulu. Evet, indirdim. Aynı egzersizi arkadan da yerleştirebiliriz. Arkadan tutmasını istiyoruz. Hatta burada terapist olarak bir tık arka tarafından kişinin destekleyebiliriz. Tuttun nefesi, ver gibi. Buradan terapist eğer bir tık destek vermek isterse sopayı çekebilir. Bu şekilde. Diğer türlü olan açı ise şudur. Aldık sopamızı. Kişi döndü. Parmak ucu aralığında sopada tutuyoruz. Tabii sopa çok büyük olmaması şartıyla. Gidebildiği kadar omzu alttan destekleyip dirsekler kırılmadan tekrar yukarıya doğru götürmek. Sopayı verdim. Parmak ucu aralığında, evet. Yukarıya doğru götürdük. İtiyorsun dirsekler kırılmadan. Tekrar diğer tarafa dirseğini kırmadan yukarıya doğru götürüyorsun. Bunu da aynı şekilde 3x10 dediğimiz 3 set 10 tekrar sabah akşam şekilde uygulayabiliriz. Üçüncü egzersiz olarak bir foam roller'a ihtiyacımız var. Evde foam roller olmayabilir. Siz merdaneyi havlu kaplayarak da bunu yapabilirsiniz. Ya da düz bir kalın bir sopayla da bunun faydasını sağlayabilirsiniz. Duvara yakın bir pozisyonda alıyoruz. Duvara yerleştirdiğimizde dirsek hattının bir tık üstünde kişi yerleştiriyor. Gövdesinin yükünü bir miktar roller'a vererek yukarıya doğru kaydırabildiği kadar kaydırıp ağrı olduğu yerde geri gelmesini istiyoruz. Gövdesinin ağırlığını kullanarak bu hareketi ortaya çıkartmasını istiyoruz ve bıraktık. Donuk omuz rahatsızlığına yönelik spesifik olarak 3 tane egzersizden bahsettik. Bu egzersizleri genel manada kişiye özgü olarak yoğunluğunu arttırabilirsiniz. Eğer spor aktiviteniz fazla ise tekrar sayısını fazla yapabilirsiniz. Ama sedanter bir yaşamınız varsa daha az tekrarlı 3x10 formunda kalabilirsiniz. 3 set 10 tekrar. Sabah ve akşam uygulamanız yeterli. Daha detaylı bir bilgiye ve sorularınız varsa klinik daha detaylı. Okey.
Daha detaylı bir bilgiye ihtiyacınız varsa Klinik Atletik'e doğrudan ulaşabilirsiniz.